Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Yazmamın markası Reyyan. İplerimin biri leylak, diğerleri altın başak elli numara. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben bir tanesini yaptım. Fakat şuralara tekli değil de çiftli pırpır yapacağım. Biraz sade durdu tekli pırpır. Hemen çiftli pırpırını da beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci zürafamıza iki tane pırpır yapalım. Önce bir zürafayla geçişimizi yaptık. Hemen aynı zürafanın içine şu boyutta bir, aynı ebatta üç tane pırpır yapacağız. iki ve üç. İlk, ilk başlangıçta da arkadaşlar iki zürafadan sonra yine şöyle bu şekilde alt kısmını kurabilirsiniz. Evet, aynı ebatta üç tane pırpırımızı yaptık. Hemen birinci zürafamıza aşağıya iniyoruz. Ara kısımda iki tane, bir, iki tane boş zürafa bırakıyoruz. iki. Şimdi üçüncü zürafamıza yine bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın başına geri dönüyoruz. Son yapmış olduğumuz pırpıra batarak tepeye çıkıyoruz. Burada şöyle bir görüntümüz olacak. Ayarlayacağım. Bu şekilde hemen şöyle pırpırımızın içine batarak tepeye şu boyutta bir pırpır yapacağız. Biraz yavaş yapıyorum iyice algılamanız için. Hemen zürafamın içine aşağıya iniyorum. Hafif ipimizi bol bırakalım. Tekrar aynı zürafaya batacağız. Buraya yine şuraya yaptığımızın aynısını iki tane pırpır yapacağız. Aynısından bir ve iki. Tekli biraz sade oldu. Ben çiftli yapmayı tercih ettim. Daha önce yapmadığım bir model. Kolay, basit bir model. Şurası tekli, şurası çiftli. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. bir, iki. Arada dört tane boş zürafa bırakıyoruz. Çift düğüm de atabiliriz. Alt kısımlarında çift düğüm daha sağlam ve daha düzgün duruyor. üç ve dört. Tekrar beşinci zürafamı yaparak şöyle biraz daha beşinci zürafamızı küçültelim. İçine pırpırlar yapacağız. Aynı zürafamızın içine batarak yine aynı işlemle buraya bir, iki ve üç. üç tane aynı boyutta pırpır yapıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. bir, sıradakine iki ve üç. Üçüncü zürafamızın başına geri dönüyoruz. Hemen son yapmış olduğumuz pırpırımıza batarak bu şekilde tepeye çıkıyoruz. Daha büyük isterseniz de daha büyük de yapabilirsiniz. Hemen pırpırımın içine batarak tepeye biraz daha küçülteceğim. Eşit olacak diğer pırpırımızla. Bu şekilde bir pırpır yaptık. Tekrar zürafamızın içine aşağıya iniyoruz. İnerken hafif ipimizi yine bol bırakalım. Germe yapmasın. Tekrar zürafamızın içine solda yaptığımız gibi buraya da iki tane aynaya battı pırpır yapacağız. bir ve iki. Şöyle yanaştıracağım. Evet, buraya da bu şekilde iki tane pırpırımızı yaptık. Alt kısmını bu şekilde oluşturuyoruz. Hemen yine dört tane boş zürafa bırakarak yine alt kısmını oluşturup modelimize devam ediyoruz. Ben model çıkaracağım için buradan ipimi keseceğim. Sonrasında güllerim için ipimi alıp hemen geleceğim.
Evet, ben ipimi kestim. Diğer rengimi aldım, geldim güllerim için. Şuralara da iki tane pırpır ekleme yaptım. Kötü görüntüsü olmasın diye. Modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen sarı ipimi tepede bırakmış olduğum, şurada ipim yarılmış, keseceğim. Şöyle yarılmalar kötü duruyor. Hemen tepede yapmış olduğumuz pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Sabitlediğim pırpırımın içine şu boyutta, çok büyük olmasın, pırpırlar yapacağız. bir, iki, üç, ebatlarına dikkat edelim. dört, beş, şöyle yakından altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Toplamda on tane pırpırımızı buraya yapacağız. Sizler yuvanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre göz kararı da pırpırlarınızı doldurabilirsiniz. Ben on tane yeterli buldum. Gayet ideal diye düşünüyorum. Şöyle küçük düzeltmeler de yapalım. Evet, buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, ikinci rengimi de kırmızı olarak kullanacağım. Yine sıradaki alt kısmında pırpırlarımızın şöyle en üstteki pırpırımıza batarak buraya yine aynı işlemle on tane pırpır yapacağız. İpimizi sabitledik.
Siz ilk pırpırınızı yapın. Otomatikman diğer pırpırlarınızı doldurduğunuz zaman kendisi sola doğru kayıp yer açacaktır. iki, üç, dört, beş. Bu arada arkadaşlar Örgüm Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız Örgüm Aşkım kanalımı da bulabilirsiniz. Her gün sizler için yepyeni örgü modelleri, yepyeni iğne oyası modelleri yapıp paylaşıyorum güncel bir şekilde. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız her gün paylaşmış olduğum örgü ve iğne oyası modellerin bildirimleri zili de açarsanız sizlere gelecektir. İğneleri İğne Aşkım kanalımda, örgüleri Örgüm Aşkım kanalımda yapıp paylaşıyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Evet, hemen küçük bir hatırlatmadan sonra devam ediyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buraya da on tane aynı ebatta pırpırlarımızı yaptık. Elimizle düzeltiyoruz bu şekilde. Hemen son bir gülüm kalıyor arkadaşlar. Onu da kamera arkasında yapacağım. Modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok tatlı, çıtı pıtı, çok güzel bir model oldu. Herkesin beğenebileceği çıtı pıtı bir model. Evet, bakın yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlar masraf yaptırana aittir arkadaşlar. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. Evet, buradan da Sevgül Hanım'a çok çok selamlarımı gönderiyorum. Instagram üzerinde modeli bizlere ulaştırdı. Yeni yeni iğne oyası yapmaya başlamış. Şöyle yakından da göstereyim. Buradan da Sevgül Hanım'a sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.